Dekorasyonda estetik bütünlüğü sağlamak üzere aslında beş unsur devreye giriyor. Bunlardan ilki tekrar. Bir rengi tekrar edebilirsiniz, bir deseni tekrar edebilirsiniz, bir formu tekrar edebilirsiniz. E, renk tekrarı söz konusu ise e, büyük bir alan, orta boy bir alan ve küçük bir alan veya objede aynı rengi kullanmak üç farklı boyutta mekan içerisinde tekrarı sağlamış olur. İkinci unsurumuz hareket. Gözümüz benzer renkler arasında hareket ettiği takdirde o mekanın estetiğinden keyif alıyor. Dolayısıyla birbiriyle benzeşen renklerin hepsini bir mekanın aynı köşesine değil, farklı yerlere dağıttığımızda, gözün hareketini sağladığımızda kişi hoşnut oluyor. Üçüncü konu ebat diyebiliriz. Büyük bir mekanda küçücük mobilyaların, küçük bir mekanda büyük mobilyaların olması göze çok da estetik gelmiyor. Dolayısıyla orada bir denge gözetmek gerekiyor. Dördüncü unsurumuz ise renk dengeleri. Bunu da kendi içinde iki başlığa ayırabiliyoruz. Biri sıcak renkler ve soğuk renkler dengesi. Diğeri de açıklık ve koyuluk dengesi. Beşinci ve son unsurumuz da mekanda bir odak noktası yaratmak. Bir mekana girdiğimiz zaman aslında göz meraklı olmasına rağmen bir yere kilitlenip bir dinlenebilmek ister. Dolayısıyla bir odak noktası yaratmak. Bu bir do it yourself köşesi olabilir, bu bir koleksiyon e, sergilediğimiz yer olabilir. E, yaratmakta fayda var. E, biz eğer bu beş unsuru mekanımızda bir araya getirebildiysek estetik bütünlüğünden şüphe etmemize gerek yoktur.